Değerli dostlar, aramızdan sonra tekrar birlikteyiz. Efendim Sami Aysun Öztürk çifti bizimle beraber. Ee, onlar kalite danışmanlığı yapıyor. Bundan yola çıkarak efendim aile yaşam merkezi, paylaşım merkezi kurmuşlar. Seminerler veriyorlar. Bizimle de bu duyguları paylaştıkları gibi birinci bölümümüzü izlediyseniz ikinci bölümde yine bu konulara e, devam edeceğiz inşallah. E, bugün ilginizi çekeceğini gerçekten tahmin ettiğim çok kaliteli bir e, program olacak. E, aileye kaliteli bir yaklaşım getiriyor Sami Aysun Öztürk çifti. Efendim kendilerinden örnekler verdiler. Ben tekrar Aysun Hanım'a, evin annesi olarak e, ve üç tane erkek evladı olan Aysun Hanım'a, tabii ki ben de bir erkek evlat annesi olarak merak ediyorum. Aysun Hanım, e, aile içinde e, aile toplantıları yaparken efendim kaliteyi aileye indirdik, indirmeye çalıştık, birey bazına indirdik. Aile içinde de kaliteli yaklaşımı öngördük dedin, sorunlarımızı böyle paylaştık. Ee, tabii ben bu aile toplantılarında çok güzel şeyler de konuştuk. Az önce onları da dostlarımıza paylaşacağız ama bu her şeyi e, paylaşırken aileyle, delikanlılarla da aile toplantılarında onların hususi sıkıntılarını, diyelim ki Buluğ çağında veya işte geçen İbrahim Hocam'la da işledik, onların böyle duygusal gelgitlerinde, kız arkadaş gelgitlerinde onları nasıl yansıttınız aile toplantılarına? Size nasıl yansıttılar? Sami Bey'e nasıl aktardınız? Bu durumlarda ne yaptınız?
Evet. Ee, yani Buluğ ergenlik çağı dönemindeki o oluşumlar gerçekten hani e, konuşması zor konular olabiliyor zaman zaman. E, ancak biz hedefimiz belli.
Hı hı.
E, çünkü kaliteli yaklaşımdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Olumlu, pozitif yaklaşımdan bahsediyoruz. Orada utanma, sıkılma bir şekilde bir kenara bırakılması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii belirli ölçü ve seviyeler korunarak tabii ki. Şimdi çocuklarımıza da o rahatlığı verdik. Özellikle büyük oğlum öncelikle bu tür özel konularını öncelikle bana aksettirir. Ona arkadaşça dinlemeye çalışırım. Özellikle dinlemeye çalışırım. Asla suçlama, yargılama yapmadan. Bazı konuların olabileceği üzerinde evet haklı olabilirsin, bak bu şekilde devam edebilir. Ama gelecekle ilgili hani eğer benim fikirlerimi soruyorsan benim fikirlerimde şöyle şöyle olabilir ya da biz babanla şöyle tecrübelerden geçtik, onlardan yola çıkarak sana şöyle bir yol gösterebilirim gibi.
Yani şunu yap, bunu yapma, böyle yapmalısın demediniz.
Asla, asla zaten e, ters tepiyor.
Hı.
Yani bütün aileler bilirler ve beni teyit ederler.
Evet.
Çocuklara şunu yap, bunu yap, öyle yapma oğlum, şunu şöyle etme kızım dediğinizde hep ters tepki alacağınız yüzde yüz kesin.
Evet, biz oğlanlardan yola çıktık ama kız çocuklarımız da aynı şekilde tabii ki.
Kız çocukları da var tabii.
Hı hı.
Ee, Asla öyle değil. Sadece onları ön- e, özellikle iletişimin zaten birinci kuralı dinlemek.
Hı hı.
Onu anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Baktım hani e, bazen çünkü hani bir e, kadın olarak kadın doğasını hani bilebilirim ama erkek doğasında yaratılıştan gelen bazı özelliklerde atladığım, göremediğim kısımlar olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer durum öyle bir e, e, yola gidiyorsa şayet o zaman babasıyla bir görüşme yaparız. Yani böyle böyle durumlar var.
Hı hı.
Senin fikrin ne olabilir? Oğlumuz bu yönde sıkıntı çekiyor. Ee, Eğer e, bu babadan aldığım bilgiler çocukla paylaşmamla hani onun sorununa çözüm olabilecekse amenna, ama bazen de fırsatlar oluşturup yine babayla birlikte o konuyu görüşmeye de açmaya çalışırız.
Hep birlikte.
Hep birlikte. E, tabii konular çok özelleştikçe bu sefer yaş farkı e, konusunda hani diğer bireylerin olması da gerekmeyebilir. Çünkü bizim e, yirmi üç, on dokuz ve on bir yaşlarında çocuklarımız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela on bir yaşındaki bir çocuğumun bu tür konuyla o zaman hemhal olmasını istemediğim için onu ayrı tutabilirim.
Hı hı. Bu da güzel bir yaklaşım. Hı hı.
E, fakat aile yönetimiyle ilgili konularda o kesinlikle olur.
Hı hı.
Eve bir şey alınacak, bir başka bir şey yapılması için veya değişik bir tarz bir şey oluşturacağız hayatımızda, kesinlikle olur.
Her şeyi soruyor musunuz çocuklarınıza? Yani evi değiştirelim mi? E, ne renk badana yapalım? E, tatile gidelim mi? Hangi ayda gidelim? Gibi.
Tabii şimdi uzlaşmacı yaklaşımdan pro-, birinci bölümde bahsetmiştik. Yani çünkü onlar da o ailenin fertleri.
Hı hı.
Biz özgüvenli çocuklar yetiştirmek istiyoruz. Ya şimdi, e, yani geçmişte yetiştirilme tarzlarımız bizim de işte sen çocuksun ne anlarsın ki, işte büyükler karar verir, biz sadece uygulama yönünde kalırdık.
Hı hı. Ya da ne kadarını çocuğa sormak lazım?
Ha.
Aslında bu biraz kafa karıştıran bir şey toplumda.
Yani, e, şimdi genelde mesela tatile çıkmak durumunda olduğumuzda elbette ki sor-, sormak durumundayız. Çünkü onlar da üniversitede okuyorlar, ders programları var.
Hı hı. Hı hı.
Bizim kabul ettiğimiz zaman aralığı acaba onlar için uygun mu? Veya tatilimizin şekli nedir?
Hı.
E, tabii çocuklar büyüdükçe burada çok, e, ortak kararlar alma konusunda da yavaş yavaş şeyler çıkıyor ortaya. Yani çocukları küçük olan arkadaşlarımıza buradan tiyolar vermiş olayım ben. E, büyüdükçe çocuğunuz çünkü kendi grupları oluyor, ders programları, okul programları, staj programları var. E, mesela yaz döneminde biz çocuklarımızla bir aynı anda tatil yapma fırsatımız olamadı. E, fakat bayramları özellikle bunun için özel bir vesile kılıyoruz o zaman.
Hı.
Çünkü bayramda her yer tatil, kimsenin hani bir e, sebep göstermesi gibi bir şey olamıyor.
Hı hı.
Fakat küçükken e, çocuklar elinizin altındayken kararlar genelde e, üç aşağı beş yukarı, yani çok etkileyici değil ama o fikir sorarak o çocuğa özgüven duygusunu aşılamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ailede onun özel bir birey olduğu, özel bir e, muamele görmesi gerektiğini biz düşünen aileleriz. Yani her şeyi de geçip değil, yani buradan yanlış anlaşılmasın. Genelde toplumda şöyle bir durum var. İfrat ve tefrit noktaları arasında, yani iki uçta yaşıyoruz. Ekstrem iki nokta.
Biz diyoruz ki hayat ölçüdür. Zaten onun hayatın ölçü olduğunu Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bize söylüyor. Hayat ölçü ve denge üzerine kurulmuş. Yani dünyanın da belli bir eksen üzerinde belli bir açıyla döndüğünü biliyoruz. O açının bir milim işte yerinden kıpırdaması, oynaması nasıl birçok sistemi ve düzeni bozacaksa ailelerin de belirli ölçü üzerinde gitmesi gerekiyor. Belirli ölçüleri olması gerekiyor. Diyelim ki ölçüde biraz sapma oldu. Yeni bir ölçüyü birlikte oluşturabilmek için orada yaşayanların tabii ki fikirleri önem arz ediyor.
Ölçüm noktasına gelince tabii kaliteye giriyoruz otomatik olarak.
Evet, dolayısıyla.
Çünkü kalitede şöyle bir terim vardır.
Hı hı.
Ölçemediğiniz değeri kontrol edemezsiniz. Önce ölçmeniz gerekiyor. Peki neyi ölçmemiz gerekiyor? Zamanı ölçmemiz gerekiyor. Parayı ölçmemiz gerekiyor. Kullandığımız gıda maddeleri, temizlik maddeleri, bunları e, düzenli ve e, periyodik bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde kontrol edemezsek maaşı yetiremeyiz, malzemeleri yetiremeyiz, zamanı yetiremeyiz ve e, en büyük şey de e, makine teçhizat kullandığımız şeyler bozulur.
Hı hı.
Oraya daha çok para harcamak zorunda kalırız. Yani ölçüm kalitenin temeli. Şimdi bir şirketin yönetimiyle evet ne alakası var değil mi?
Evet, onu soracaktım. Ha, ailenin kaliteli yönetimi, e, evet, ne alakası var?
Değil mi? Şimdi efendim bir şirketi yönetmek için parayı yönetirsiniz, Hı. işçileri yönetirsiniz, Hı. malzemeleri yönetirsiniz. İşte bu alüminyum, demir, bakır Hı. vesaire olabilir. E, zamanı yönetirsiniz, parayı yönetirsiniz. Yani beş ana hususu yönetirsiniz. Ailede de aynıdır. Ailenin bir bütçesi vardır, değil mi? Eğer karı koca çalışıyorlarsa, e, zamanımızda olduğu gibi senin param benim param olmaz. Hı. Ortak bir bütçe olur ve bu parayı birlikte planlarsınız ve öncelikler belirlersiniz.
Hı hı.
İstediğiniz zaman e, çıktığınız, pazara çıktığınızda veya e, geziye çıktığınızda alışveriş yapmazsınız. Planlı bir satın alma yaparsınız.
Hı hı.
İlk girdiğiniz dükkandan veya mağazadan satın alma yapmazsınız. Araştırma yaparsınız. Şirketlerde şöyle bir şey vardır. Üç tane teklif alırsınız. En uygun ve en kaliteli olanını alırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani kalite anlayışı budur. E, malzeme e, alacaksınız. Haddinden fazla almazsınız. Çünkü deponuz müsaade etmez veya müşteriye satamazsınız onu. Evde de aynı şey. Haddinden fazla yemeyeceğiniz kadar gıda alırsanız çürür, bozulur, atarsınız.
Evet.
Bu ekmekte de böyledir, e, gıdada da böyledir, yağda da böyledir, pirinçte de böyledir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, insanların kalitedeki insanlar açısından yaklaşımı nedir? Nitelikli zaman geçirme diyoruz biz ona.
Hı, son zamanlarda çokça dile getirilen, evet.
Değil mi? Değil mi? Ne zaman nitelikli zaman geçiriyoruz? Aileler artık birbirini göremez oldular.
Ne demek kaliteli yaklaşım, kaliteli, nitelikli zaman geçirme nasıl?
Evet. Geçirme. Efendim şimdi sabah bir ailenin önce bir zaman profilini çizmemiz lazım bunun için. Sabah kalkıyoruz. İşte çocuk Birisi altıda kalkıyor, baba onda kalkıyor, anne yedide kalkıyor veya diğer çocuk sekizde kalkıyorsa bu bir kere bu aile birlikte zaman geçirme imkanına sahip değiller.
Hı hı.
O zaman aynı zamanda kalkıp e, benim e, işim yok veya okulum yok, dersim yok. O zaman bizim için fedakarlık yapacaksınız.
Hı.
Kalkacaksınız, bizimle birlikte kahvaltı yapacaksınız.
Hı hı.
Ondan sonra ne yaparsanız yapabilirsiniz. Yine akşam aynı şekilde.
Yani bir kaliteli zaman ayırdınız.
Evet, kaliteli, nitelikli zaman geçirme vakitleri ayırmanız gerekiyor.
Ayırdınız. Hı.
Mesela bizde kuraldır ailede, akşam yemeğinde her ne halükarda olursa olsun herkes sofrada olacak.
Ben de ona çok dikkat ederim, evet.
Akşam yemeğinde, sabah kahvaltısında, tatillerde, bayramlarda, yani nitelikli zaman geçirmek için çaba sarf edeceksiniz.
Hı hı. Sabah kahvaltısında, evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi peki Sami Bey, bir araya gelindi sabah kahvaltısında. Hemen bir iki bardak çay içmek, bir iki, birkaç bir şey yemek ve herkesin dağılması. Bu nitelikli zaman geçirmek demek oluyor mu?
Değil, değil.
Hı.
Ben kendi o gün yapacağım işlerle ilgili bilgi veririm. Hı. Mesela ben bugün e, seyahatim var. Hı. Çocuklar, annenizi üzmeyin. E, işte iki gün e, ben olmayacağım burada. O zaman ne yapmam gerekiyor? Aileme para bırakmam gerekiyor. Değil mi? E, ailenin reisliğini eşime devrediyorum. O zaman tembihlerimi yapmam lazım. E, sen bugün neyin var? Sınavın var. Oğlum e, bugün çalıştın mı demem bir şey ifade etmez. Üç gün önce hmm. onun çalışmasını kontrol etmem gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bilgi sahibiyim, sahibi olmam lazım.
Hı hı. Hı hı.
Oğlum bugün sınavın var. Sen fiili olarak çalıştın, dua ettin. Biz de sana manevi olarak, anne ve baba olarak dua, dua ediyoruz. Başarılar oğlum. İnşallah başaracaksın. Onu motive etmemiz gerekiyor sınava.
Yani bir iletişim kurdunuz, bir kahvaltı sofrası kısa bir dönemde olsa hepsiyle bir iletişim kurdunuz.
Evet. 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 Başka zaman bir araya gelemiyoruz ki.
Hı hı.
Yani herkesin işte e, televizyon zevki farklı olabilir. Farklı kanallar izleyebiliyorlar. E, bir müzik açtığınız zaman e, işte gençler farklı müzikten hoşlanıyor.
Evet.
Biz farklı müzikten hoşlanıyoruz. Yani bu sabah kahvaltıları, akşam yemekleri ve tatil vakitleri, boş zamanlar nitelikli vakit geçirmek için en önemli anlar.
Onun için çok önemli. Hı hı.
Buralarda da mesela alışverişi buradan planlayabilirsiniz. Zamanı buradan planlayabilirsiniz. Ee, aktiviteleri, ortak aktiviteleri planlayabilirsiniz veya değişik aileyle ilgili hususları bu toplantılarda planlayabilirsiniz. Böylelikle kaliteli ailenin temellerini atmış oluyorsunuz. Biraz önce Aysun Hanım'a sordunuz. Çocuğun işte fikrini ne kadar soracaksınız?
Hı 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 hı.
Onu ilgilendirdiği kadarıyla soracaksınız.
Mesela?
Mesela bir koltuk alacaksınız. Hı. Rengini ona sormanız onda şöyle bir duygu uyandırıyor. Ben bu ailenin değerli bir ferdiyim. Hı. Benim koltuğun rengi konusunda bile fikrim alınıyor.
Demek ki ben bu ailenin değerli bir ferdiyim duygusunu oluşturuyorsunuz.
Peki Sami Bey, kırmızı rengi beğendi diyelim ki. Hani derler ya farz-ı muhal.
Evet.
Ama size uygun bir renk değil o.
Evet.
Ee, ona nasıl yaklaşmak lazım?
Bunu
Hani bunu başka şeylere de indirebiliriz diye soruyorum.
evet. Şimdi iyi bir yönetici çalışanlarını e, fikriyle yönlendiren e, insandır. Hı. Mesela bir despot yönetici işçilerini çağırır, şu işleri şöyle şöyle yapacaksınız diye emreder Hı. ve onlar da gönülsüz bir şekilde onları yapmaya gayret ederler. Siz ailede böyle yaparsanız ben aile reisiyim, e, Aysun Hanım sen şunu yapacaksın, çocuklar siz böyle böyle yapacaksınız.
Hı hı.
Yani ne kadar despot bir adam.
Hı hı.
Halbuki çocuklar biz bir koltuk takımı almayı düşünüyoruz.
Hı.
Ama renklerin uyumu çok önemli.
Hı.
Rahat önemli. Ee, şu kadar da bütçemiz var. Bir sınırlamalarınızı getiriyorsunuz. Ondan sonra herkesin fikrini alıyorsunuz belirli sınırlamalar içerisinde.
Hı hı. Bu önemli işte, sınırlamalar getirmek.
Şimdi oğlum kırmızı, örnek vereyim.
Heh. Hı.
Kırmızı renkli bir koltuktan sen hoşlandın ama bizim evimizin duvar rengi kırmızıyla uyumlu değil. Dolayısıyla ona da kendi zevklerinizden örnekler vermiş oluyorsunuz.
Hı.
E, zıtlık da bir e, uyumdur aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, olabilir. Eğer aile bireyleri e, o renkte ortak bir görüş belirlemişlerse ne güzel.
Hı.
Ailede demokrasi işte ortaya çıktı demektir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir de evde en çok oturan ve evle meşgul olanlar hanımlardır.
Hı hı.
Biz erkekler e, evde oturmayız. Zaten hanımlar da aldığımız koltukları bizi oturtmazlar eskiyecek diye. <laughs> Dolayısıyla e, <laughs> perdelerimiz eskimesin, koltuklarımız eskimesin diye misafir odalarında yılda iki kere gelen veya bir kere gelen misafirler için koltuklar alırız.
<laughs> Evet, o da bir garabet durumumuz.
Evet. Dolayısıyla demokrasi e, enjekte edilmez ailelere ve bireylere. Yaşanılarak öğrenilir.
Hı hı.
Kendisinin işte yirmi yaşına gelecek, gelince oy vereceksin ve demokrasiye katkı sağlayacaksın. Sağlayamaz. yirmi sene susturulmuş bir birey yirminci senenin sonunda götür oyunu herhangi bir partiye ver demekle demokrasi işlemez.
Evet.
Yani üç yaşından itibaren siz onu demokrasiye alıştırırsınız.
Hı hı.
Oylamaya, fikrine alıştırırsınız.
Hı hı.
Zıt fikri var. E, o çocuk bir tanedir. E, anne baba e, bazen iki oya sahip olabilir. E, bu e, demokrasilerde de böyledir. Yani ağırlığı, ağırlığı vardır. O çocuğu yetiştirerek, etkileyerek onun düşünce, düşünce sisteminin gelişmesine faydalı olabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu bir despotluk değildir. Bir örnek verelim. Biz Aysun Hanım'la zamanın birinde bir sorun yaşamıştık.
Sorunu işte o da uzman tabii, biz de uzmanız. Ortak bir noktada buluşamadık. Bir hakeme ihtiyacımız var. Ee, dışarıdan birisine de açmak istemiyoruz problemimizi. Çocuğumuza açtık. Oğlum gel, sen hakemsin, yargıçsın sen. Bizi dinle, beni dinle, anneni dinle. Konuş, ne diyorsan haklı olana haklı de, adaleti gerçekleştir.
Hocam, Sami Bey ne kadar eksik olan bir şey bu ailelerde, değil mi?
Evet.
Ee, gurur ve kibir çok fazla olduğu için eşler arasında, evet.
Adalet. Allah adaleti emrediyordu ya, çocuklarımızda önce adalet duygusunu yerleştirmemiz gerekir.
Hı hı.
Şimdi oğlum benimle ilgili benim hoşuma gitmeyen şeyler söyledi. Zoruma da gitti.
Nasıl karşıladınız?
Zoruma gitti yani, gitmedi desem yalan olur.
Hı. Nasıl, ne dediniz? Nasıl karşıladınız?
Ama düşündüğümde, düşündüğümde e, hakem e, hakem olarak tayin ettim ya.
Tepki verdiniz mi? Hakem tayin ettiniz, bir şey diyemediniz. Hı hı.
E şimdi onun da aklı var. E, Allah ona da akıl vermiş.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Kaç yaşındaydı?
Yani on beş on altı yaşlarındaydı.
Ha, küçükmüş, çok büyük de değilmiş.
E, yani şeydi ve e, biz onu e, hani lider olarak da yetiştirdik. Mesela sandalyenin üstüne çıkar, insanlara konuşmalar yapardı böylelikle. E, şimdi aynı şeyi okulunda yapabiliyor. Yani pısırık yetiştirmedi. Bir şey, mesela biz takdir edilmeyen bir nesliz. Yani ailelerimizde böyle bir şey görmedik biz. Sen nesin ki? Sen benim çocuğumsun. Yani ben senden akıl mı alacağım mantığıyla. Ama insan bir çocuktan da akıl alabilir.
Hı hı.
Yine bir örnek daha vermek istiyorum. Benim küçük çocuğum dört beş yaşlarındayken yaramazlık yapıyordu. Hı. Ara sıra böyle küçük okşamalarla e, yani dövmek demeyelim ona da e, cezalandırıyorduk onu.
Hı.
Bir gün e, bana çocuğum dedi ki, baba dedi, sen artık beni dövmemelisin. Çok şaşırdım. Yani böyle bir cümle e, dövmek durumunda da değilim ama normal bir zamanda söylüyor bu cümleyi bana. Bir dövme anında söylemiyor. Hemen dedim ki oğlum neden seni dövmeliyim? Ama sen de dedim bak bizi üzüyorsun, yaramazlık yapıyorsun, yapma dediğimiz şeyleri. Ama baba o zaman dövme de dedi, bana ceza ver. Ne ceza vereyim? Mesela dedi, beni bir odaya kapat dedi. Kendisi söylüyor bunu, dört yaşındaki çocuk. Mesela dedi televizyon izlemekten mahrum et dedi. Televizyon izlettirme bana dedi. Ha, demek ki dayak iyi bir yöntem değil.
İlginç.
Bak bu çocuk dört yaşındaki çocuk kendi adaletini kendisi sağlayabiliyor. Bunu, bunu sağlayabiliyorsa e, o çocuk artık e, kendi özgüvenini sağlamış demektir.
Evet, evet.
Bizim o dört yaşındaki çocuktan öğrendiğimiz şey, ailede şiddetle bir yere varamazsınız. Dayakla hiç kimse terbiye olmaz. Ee, öyleyse iletişim kalitesinin arttırılması, aile bireylerinin özgüveninin sağlanması, nitelikli zaman geçirme ve en önemlisi empati ve bakış açısı.
Evet, evet. Hı hı.
Evet, hemen Aysun Hanım'a dönmek istiyorum. Sami Bey, gerçekten güzel ipuçlarıydı. Ee, tüm dostlarımız buradan pek çok e, ipuçları yakaladılar. Güzel örneklendirmeler oldu kanaatindeyim. Ama ben hemen evin annesi olarak size dönmek istiyorum bir de Aysun Hanım. Ee, zaman yönetimi çok önemli dedi Sami Bey.
Evet.
Ee, son yıllarda çok dile getirilen bir şey değil mi? Çalışan anneler için özellikle deniyor ama bence öyle değil. Yani bütün gününü dostlarıyla, gezmesiyle, çarşıyla ya da işte eviyle meşgul olan, belki de gerçekten buna, bu çalışmaya, bu şeye ihtiyacı olan, daha doğrusu koşturmak zorunda olan bir anne çocuklarını kaliteli zaman nasıl çocuklarıyla geçirebilir? Buna da ihtiyacı var. Hani hep dile getiriyoruz çalışan anne ama evde evde olan anneyi çalışıyor kabul etmediğimiz bir durum var.
Evet.
Bu yanlış bir şey.
Evet.
Öyle düşünüyorum ben.
O da ayrıca konuşulması gereken bir konu.
Değil mi? O da ayrı bir mevzu. Ha. E peki empatiyi nasıl kurdunuz aile içinde? Ee, güzel ipuçları verdi Sami Bey ama.
Evet. Bir tane de ben o zaman yine, e, hayatımızdan örnek vereyim.
Hı hı.
Biz rol değişimleri yaparız zaman zaman. Ee, mesela bazen, e, eşim küçük çocuk rolüne girer.
Hı.
Ee, oğlumuzu da hadi sen şimdi benim babamsın, ben senin çocuğunum.
Hı. Buna niye ihtiyaç duyuyorsunuz?
Buna niye ihtiyaç? Onun duygularını anlamak istiyoruz biz.
İçin.
Evet, yani evet, evet, e, onun duyguları gerçekten mesela küçücük bir çocuktan, küçücük bir karıncadan, e, her şey öğrenilebilir, birçok şey öğrenilebilir.
Empatiyi böyle kurdunuz. Hı. Hı.
Biz öğrenme gözüyle bakıyoruz ve onların o masum, o saf anlatımları inanın yani oyun gibi bize, biz zevk alıyoruz hatta bunu yaparken. Hem de bir sorunun çözülmesi için. Sen işte benim babam olsaydın, ben de şu pozisyonda şöyle talepte senden bulunsaydım, bana ne söylerdin, nasıl davranırdın?
Hı.
Yani o küçücük çocuğun verdiği, o zaman senin işte şöyle yapmanı isterim.
Hı.
Baba şu, ama baba değil tabii ki o sırada rol değiştirdiği için oğlum şöyle şöyle yapmalısın. O kadar güzel ipuçları ki. Mesela, evet.
Evet, ilginç bir yaklaşım değil mi?
Mesela eşim biraz önce örnek verdi. Sık sık iş seyahatleri olur.
Hı.
Ee, işte gitmeden önce, e, işte şunu yapın bak ben yokum, yokken şöyle şöyle olsun gibi emir cümleleriyle değildir o. E, eşime dedi aile reisliğini bırakıyorum ama aslında ben büyük oğluma onu aktarıyorum. Mesela ders çalışması için geç gelmesi gerekiyor.
Hı.
Diyelim ki o akşam baba yok.
Yani Sami Bey size devrediyor, siz de büyük oğlunuza mı?
Devrediyor. Aslında oğluma o rolü veriyorum. Evet.
Hı.
Niye? Hemen sorar. Anne bu akşam babam yoktu değil mi? Peki küçük ortanca kardeşim evde mi? Hani arkadaşlarım da olabiliyorlar ders çalışma.
Dolayısıyla sorumluluk vermiş oluyorsunuz.
Evet. Eğer ba-, küçük kardeşim evde yoksa anne bugün arkadaşımda kalmayacağım, eve geleceğim.
Hı hı.
Şayet kardeşim evdeyse E, o zaman ben arkadaşımla kalıp yarınki sınav için hazırlanmak istiyorum gibi. Ya,
Ben şunu şuradan şunu çıkardım şuradan.
evet.
Yani aile reisliği demek her dediğimi yapacaksın ev halkı demek değil.
Değil.
Aile reisliği demek hepsinin sorumluluğunu yüklenmek demek.
Evet, o anda bir, bir de bir rol yüklemesi yapıyoruz şu anda oğlumuza, çocuklarımıza. Onların gelecekteki aileleri için nasıl davranılması gerektiğini aslında tiyatrosunu oynuyoruz.
Evet.
Tiyatro yaptırıyoruz fakat o bundan çok büyük keyif alıyor.
Hı hı.
Geçenlerde e, yine büyük oğlumla çok duyguları çok paylaşan bir e, delikanlı olduğu için sürekli onun ismi, e, ondan bahsediyorum ama arkadaşıyla konuşuyorlarmış. İşte evde e, arada biz e, işte mesaj çekeriz. Oğlum nasılsın, şöyle misin, ben sınavın için dua ediyorum, saat kaçtaydı gibi. Arkadaşı şaşırıyormuş. Ya benim annem babam hiç mesaj çekmeyi bile bilmiyor. Sizinkiler nasıl? Sonra işte konu açıldıkça biz annemle şöyle şöyle, babamla şu konuları konuşuruz. Bizim evde böyle şeyler, hayretler içerisinde kalmış o delikanlı. Eve geldi ve akşamdı işte, anne ya dedi, bizim aile çok farklı bir aile. Niye oğlum dedim. Arkadaşımla bugün konuştuk. Bizim işte e, serbest konuşmalarımız içerisinde biz böyle böyle şeyleri de konuşabiliyoruz ailemizde. Böyle paylaşımlarımız var. O kadar şaşırmış ki arkadaşı. Yani hayretler içerisinde kalmış. Anne bir kez daha anladım dedi. Mesela bu kalite yönetim sistemi diye baştan beri konuşuyoruz. E, verilere dayalı karar verme süreci diye bir şey var orada. Bu da e, aile fertlerini, mesela firmalarda çalışanlar diye algılıyoruz. Aile fertleri de oranın çalışanı aslında bir firma gibi düşündüğümüzde.
Evet.
E, onun fikri, onun bu e, geri bildirimleri bize babasıyla da paylaşma, doğru yoldayız hanım dedi bana. Doğru yoldayız, devam edelim. Bizi mesela motive ediyor bu tür çocuklarımızdan aldığı bu bildirimler. Yani birçok insan belki paylaşmayabilir. Delikanlı veya e, çocuklarımız paylaşmayabilir ama o kadar, yani ne verirseniz aslında alıyorsunuz. Ne ekerseniz onu biçersiniz.
Kuşkusuz.
Mesela çoğu zaman korkarız. Çocuklara e, ifade özgürlüğü vermek aynı zamanda karşınızda belki ters tepki yapacak, hükmedecek çocukların çıkmasına da vesile olabilir. Ama burada bakın hani hep ölçüden bahsediyoruz.
Evet.
Bizim temel altyapımız e, kul, e, şuurlu kul olma bilinci üzerine oturuyor.
Hı. Yani evet, evet bencil, egoist, ben merkezci gençler de yetiştirebiliriz çocuklar.
Eğer on, onlar Evet, evet. Yani evet, şimdi duyuyoruz.
Öyle olmaması için
Mesela bazı dinleyicilerimiz ya da izleyicilerimiz bizi belki tehlikeli bir sınıra gidiyor gibi görebilir. İnanın nasıl verirseniz, duygunuzu nasıl samimi yüklerseniz, yaptığınız işi Allah için yaparsanız kesinlikle o size olumlu olarak geri dönüyor.
hı. Karşılığını. Evet, çok güzel.
Çok şükür.
Çok güzel.
Ve onlara güzel bir aile modelini sunmak istiyoruz. Ve bizim şu anda yapmaya çalıştığımız bu aile modelinden daha iyi aile modellerini oluşturacak nesiller yetiştirmek istiyoruz.
İnşallah, İnşallah Aysun Hanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Efendim bugün bizimle Sami ve Aysun Öztürk çifti bizimle beraberdi. Ee, kalite yalnızca şirketlerde olmazmış. Kaliteli yaşam insanın özel hayatında, toplum hayatında, dolayısıyla aile hayatında bireye kadar inen bir kaliteli yaşam söz konusu. Efendim bunları bizimle paylaştığı için Aysun ve Sami Öztürk çiftine çok teşekkür ediyoruz. Zamanımız kısaydı. Efendim e, doğrusu ben doyamadım bu sohbete. Tahmin ediyorum siz de öyle. Bir başka zaman onları tekrar stüdyomuzda konuk etmeyi, ağırlamayı e, sizlerle birlikte umut ediyorum inşallah. E, bugün programımız burada sona eriyor. E, ama tekrar dönmek isterseniz programımıza internet sitemizden girebilirsiniz değerli dostlar. Efendim Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Biz de kaliteli yaşam ve kaliteli aile diliyoruz.